Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizinle kültür ve medeniyetimize yön verenler birinci dönem birinci yazılı sınav sorusunun çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda kültür oluşturan unsurlar maddi ve manevi unsurlar olarak ikiye ayrılır. Buna göre kültür oluşturan unsurlara iki örnek veriniz demiş. Arkadaşlar maddi unsurlar elle tutulur, göze görülür olanlardır. Tabii ki manevi olanlar da daha çok maddi olanların tam tersi anlamında düşünebiliriz. Şimdi maddiyata kıyafetler diyebiliriz. Yemekler diyebiliriz. Mimari eserler diyebiliriz. Maneviyata da dil arkadaşlar. Din, tabii ki tarih. Bu şekilde bunları çoğaltabiliriz. iki. Kültürün gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlayan unsurlar nelerdir? Yine arkadaşlar tabii ki buna dil, din, tarih, sanat, gelenek ve görenekler diyebiliriz. üç. Kültürel miras, kimliğimiz, kültürümüz ve tarihimizle ilgili somut ve soyut değerlerin tümüdür. Tarihi kentler ve dokular, kültürel peyzajlar, anıtsal yapılar, arkeolojik alanlar somut olan kültürel değerlerimizdendir. Somut olmayan kültürel değerlerimiz ise dilimiz, tarihimiz, bayramlarımız, gelenek ve göreneklerimiz gibi unsurlardır. Buna göre bayramlarda yaşattığımız kültürel değerlere örnek veriniz demiş. Arkadaşlar burada bayramlaşma söyleyebiliriz. Yine ikramlar, hasta ziyaretleri, yine tabii ki taziye ziyaretleri, bu şekilde bunlara örnek verebiliriz arkadaşlar. dört. Medeniyeti oluşturan unsurlara üç örnek veriniz demiş. Arkadaşlar burada teknoloji, Bilim, sanat, din, eğitim bunlara vereceğimiz örneklerdir arkadaşlar. beş. Kültür ve medeniyet arasındaki farklar nelerdir? İki örnek veriniz demiş. Arkadaşlar, kültür daha çok millete özgüdür. Medeniyet ise evrenseldir. Örnek verelim arkadaşlar. Kıyafetler, tabi burada bahsettiğimiz yöresel kıyafetler kültürdür. Ama bunun yanında teknoloji kullanımı evrenseldir. altı. bin doksan üç yılında Batı Türkistan'ın Çimkent şehrinin doğusunda bulunan Sayram kasabasında doğmuştur. Türk coğrafyasında daha çok Piri Türkistan olarak bilinmektedir. Öğreti ve düşünceleri erdem, hikmet ve fazilet kavramları üzerine kurulmuştur. Dini ve ahlaki öğretiler veren şiirlerinden oluşan Divan-ı Hikmet adlı bir eseri vardır. Arkadaşlar, Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi'nin eseridir. yedi. İlk eğitimini memleketi Hoy şehrinde tamamlamış, geçici bir süre demirci atölyesinde çalışmış, ardından deri işleme sanatıyla uğraşmıştır. Anadolu'da esnaf örgütlenmesi olan Ahilik Teşkilatı'nın kuruluşunda ve yayılmasında ve yayılışında etkili olmuştur. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasında büyük rolü vardır. Hayatının son yıllarında Kırşehir'e yerleşmiş ve bin iki yüz altmış bir yılında vefat etmiştir. Arkadaşlar, bu kişi Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran'dır. Sekizinci ve son soru arkadaşlar. Mevlana'nın ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol sözünü açıklayınız. İnsanlar Göründüğünden ya da olduğundan farklı şekilde görünmeye veya olmaya çalışmamalıdır. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.